Selamlar, selam gençler. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika lan. Benim karakterime ne olmuş oğlum? Bu tip ne, noob olmuşum. Neyse dur dur bir dakika, tamam. Biraz garip bir, tamam bir dur, bir daha giriş yapayım. Selamlar, selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Poppy Playtime bir veya iki oynayacağız. bir veya iki tam tahmin değilim. E, iki uzun sürer ama bence ikiyi deneyeceğim. Çünkü zaten yarısını çekeceğim. Gerçeğini çekmedim. Neden? Çünkü evet, ben biraz korkak bir insanım. Korkak demeyelim de korkuyorum hafif. Bu oyundaki amacımızı bilmeyen yoktur. Poppy Playtime Poppy Code, Poppy Playtime Co diye bir şirket tarafından yapılmış oyuncakları, insanları oyuncaklara tıkıştırıyorlar ve satıyorlar. Amacımız da burada kaybolan insanları aramak normal hikayesinde. Şimdi ben iki üç kişili gireceğim. Neden diye sorarsanız, çünkü evet korkuyorum. Girsin ama belki düzeliriz, noob falan gider. Hemen açılırsa oyunumuz açılacak inşallah. Ve biz iki kişiyiz. Ya girecek karakterler. Açılacağım mı mi? Ha, karakterimiz görünmüyor ve iki kişiyiz. Sağ elimiz, sol elimiz Q ve E ile atıyoruz. Shift koşma, altta barımız var. Eğilme yok. Ve iki kişiyiz. Ee, şu an devam ediyorum. Dediğim gibi bu sadece bir inceleme, bakacağız bu oyuna. İsterseniz normalinde çekerim. Bir adet küçük bir korku oyunu olsun. Wow. Tamam. Huggy Wuggy Brown. Buradan devam ediyoruz ve burada küçük bir tatlış bir şey var. Ama buradaki olay şu ki normal Poppy Playtime'deki gibi değil. Atıyorsunuz, kendi gidiyor. Bak eğlenceli olmamış. Neyse buradan yardırıyorum şimdi hemen. Buradan da hemen geçelim. Buradan tabi bunu alamıyorsunuz. Gitmeniz lazım. Şöyle hemen. Heh, tamam aldım. Tıklayarak alıyormuşuz. Bu oyunda normalde korku oyunu diye geçiyor ama burada bence bu şu an korku oyunu değil. Aa, boş boşluktan ne döndüm ben. Ve diğer arkadaş tıkla tek kaldık. Neyse şu an tek devam edelim. Şuradan anahtarımızı nasıl koyacağız? Ha, direkt açılıyormuş. Tamam. Ay bir, bir an korktum. Tipi biraz garip geldi. Dur, durun size şöyle göstereyim. Böyle garip bir şey var. Selamun aleyküm ve kapıyı açtığınız için. Ben biraz odaya bakmak istiyorum. Burası Elliot Winton odası olması lazım ki yazmıyor. Hemen gidelim, elektriğimizi açalım. Şöyle yardırıyorum yardırıyorum. Öyle koş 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 koş, hatta koşalım normal. Bizim için açmış. Şuraya hemen elimizi atıyoruz ki yanlış yere attım.
Şöyle aktif edelim. Şöyle. Hemen bunu da açalım. Aç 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 aç. Açtım. Ve son olarak pardon, buraya mavi elimiz, oraya da kırmızı elimiz gidecekmiş. Oldu, gördüğünüz gibi mis gibi yaptık. Hemen buradan yardırıyorum. Zaten Chapter iki çıkalı bayağı olduğu için buradan yardırıyorum. Eğer bunun gerçeğini istiyorsanız ki çekerim büyük ihtimal isterseniz. Poppy Playtime Chapter ve Chapter ikiyi çekerim. Şimdilik ön izleme gibi bir şey yapıyorum. Küçük bir şey olsun diye. Bence tatlı bir oyun bu da. Hemen açalım. Açıldı. Hemen şuradaki çakma atlayışımızdan atlayalım ki burası gerçekten tehlikeli. Kolumuzu alalım. Ee, neredesin? Oradasın galiba. Ee, E ile açıldığı için biraz garip geliyor. Buradan düşecek. Ki normal oyunda direkt atlayabiliyorduk aşağı. List nine going falan filan filan. Şimdi ise aha. Arkadaşlar sadece elim. <laughs> Bir salmadı, hemen atladım. Burada genelde normalde ölüyorsunuz ama burada düzeltmişler. Onun yeni sürümünü düzeltiyorlar. Burası da biraz saçma olmuş ama hemen elektrik yok. Tamam. Buradan elektrik odasına gidiyorum. Şuradan enerjimi attım hemen. Koş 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 koş. Hemen şunu aktive edelim. Aç aç aç. Hop açtım. Bir de şu ileride vardı. Ona da koşturalım. Koş koş koş. Evet biliyorum Poppy Playtime gibi olmadığı için biraz sıkıcı gelebilir. Ama yani denemiş oluyoruz. Denemek amaçlı olduğu için hemen yardıralım. Hemen şuradan etkileşime geçelim ve Game Station'a geldik sayılır. Evet, daha oyunda ben Mommy'yi hiç görmedim. O yüzden nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum ve geldi. Ki bence güzel duruyor ama hala kırmızı elimiz var. Bu arada mouse'u nereye tutarsak oraya gidiyormuş. Bakın şu an Mommy'nin üstüne atıyorum. Şu an bir hareket sensörü yok, hareket edemiyorum. Burada üç saat konuşacak şimdi. Obey rules <laughs> diye gitti. Ki bence burası aşırı boş olmuş. Gördüğünüz gibi kırmızı elimiz var. Bence tam olarak yapamamışlar arkadaşlar. Bu da normalde aşağı indiriyoruz ki Game Station bile hala çok şey karanlık. Ben sevmedim, karanlık bir teması var. Stelle konuşuyor şu an ve normalde bunu açabiliyor olmamız lazım.
Normalde bunlarda bası falan gidiyoruz ama şu an galiba oyunda son yok. Şu an oyun galiba bu. Bundan ibaret. Bosslarımız var mı bakalım. Evet, Musical Memory var. Şu an Musical Memory için bekliyorum. Açılacak inşallah. Ha yok, koldaki gibi, oyundaki gibi kolu açıyoruz. Hemen açalım kolumuzu. İlk görevimiz Musical Memory ile gidip Bunzo Bunny ile yüzleşmek. O biraz erken açıldı. Bakalım kırmızı elimiz varken yeşil ele alırsak ne olur onu göreceğiz şimdi. Şuradan yardıralım. Şu an koşma oyunda yok, gitti. Şuradan atladım. Şu an yardırıyorum. Ve evet, geldik. Hemen şuradan elektriğimizi açalım arkadaşlar. Açtım, evet, devam ediyorsun. Ve evet, şu an el yapma odasına geldik ama şu an şey yok. Yani bu oyun böyle. Bu oyun aslında şu anlık daha beta versiyon, yani bu oyunda daha çok şey gelebilir ama şu an oyun bu. Hatta şurada bozuk boy falan olması lazım. Yeşil elimizi alalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bu zaten böyle boss fight falan olması değil, bir ön izleme olmasını isterim. Hemen hepsini yapalım. Yeşil elimizi alalım bakalım yeşil el nasıl çalışıyormuş. Normaldeki gibi orada da bakıyor. Eh, tamam. Boya yok diyor. Hemen şuradan yardıralım. Boyamızı alalım. Buranın yeri bile değişik. Şuradan yardıralım. Yardır yardır yardır. Hep şeye basıyorum ama boyamız yok. Boyayı nereden bulabiliriz onu bilmiyorum. Aslında aşağılarda olabilir ki nerededir boya bilmem. Normalden farklı ki galiba burada. Evet, burada. Aldım boyayı, şu an koştura koştura gidiyorum ki bu kırmızı boya. Kimse şimdi yalan söylüyor demesin. Altta gördüğünüz gibi kırmızı boya bu. Zaten ikonda da kırmızı boya olduğu söyleniyordu. Bakın kırmızı bu. Koydum. Bakalım kırmızı mı yeşil mi? Ne oluyor bana? Heh. Şuradan tuşuma bastım ve yeşil ellerimiz hazır olması lazım. Şu an yeşil ellerimizi bekliyorum. Ve yeşil elimiz burada ve evet, dandik geliş.
Ve evet, aslında bu oyunda elektrik olayını ben beklerdim ki elektrik oyunu yok. Musical Memory'e gitmeyeceğim. Musical Memory'e gitmeyeceğim. Bu oyun zaten bir ön bakış oldu. Bunu büyütme gerçeğini çekeceğim. Bu korku falan değil. Rastgele öyle takılmalık. Zaten komik bir oyun. Bana bakarsanız kaliteli mi? Evet, kaliteli. Bakarsanız E Q, E Q. Baktığınız yöne falan gitmesi gerçekten hoş. Ee, diyeceklerim bunlar. Güzel bir Poppy Playtime oyunu, Chapter bir ve Chapter iki var. Yani bu oyun devamını çeker miyim? Büyük ihtimal çekmem. Çünkü oyun çok karanlık ve oyunun bu lanet tuşları beni gerçekten çok yoruyor. Oo, garip bir şey yaptım arkadaşlar. Wow. Eli kendimize attık. Garip bir şey oldu. Neyse, boş verelim. Bugün de kendimize bakarak videoyu bitiremeyeceğiz. Neyse. Buradaki kankilerle bitirelim. Evet gençler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Roblox'taki Poppy Playtime oyununu inceledik. E, oyuna baktık. Oyunda gerçekten kaliteli. İsteyenler oynayabilir. Oyunun adı Poppy Playtime yazarsanız çıkar. Yani ben şah-, şahsen söyleyeyim. Pek beğenmedim. Böyle kalitesi bol değil ya da şey bol demeyelim, ayıp olur. İyi yapmış adamlar, uğraşılmış bir oyun. Hatta kalitesini şu an fullersem ki böyle düşürseniz berbat. Hatta hiç görünmüyor bile. Oyunda multiplayer ve tek kişilik olarak iki kategori var. Ben, ben pek beğenmedim ama kaliteli dediğim gibi. Daha fazla böyle Poppy Playtime ya da böyle garip korku oyunları istiyorsanız, bu korkutucu değil de korku oyunları istiyorsanız kanalıma like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Başka Roblox videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hoşçakalın.